Gördüğüm gibi sanki de. Bir tanesini gördüm sanki. Yok, görememişim. Başka bir şeymiş. Benim geldi sandım, oyun birden kastı. Alana gitmek zorundalar arkadaşlar. Beraber
Arkadaşlar adam yok.
adam görünmezlik hilesi mi açtı?
Adam yok.
Nerede?
Bu adam yok, adam gel yok adam.
Lan şerefsiz pusucu.
Arkadaşlar adam yok.
Pusucu. Böyle yılan görünmedi. Bak on yıldır yok.
Böyle yılan görünmedi arkadaşlar.
üç yıldır oyun oynuyorum. Bu oyunu oynuyorum üç yıldır. Ben böyle pusucu görmedim arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar böyle pusucu gördüm.
Böyle pusucu görmedim. Görmek de bir daha istemiyorum arkadaşlar. Şu anda çok üzgünüz arkadaşlar.
Evet.
Bu videoyu büyük bir üzgünlükle kapatıyoruz. Böyle pusuculuklar yapmayın arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın eğer izliyorsanız. Görüşürüz arkadaşlar. Hiçbir şey demiyoruz. Abone olun, like atın. Moralimiz yerine gelsin.
Evet.